Serdar yayında.
Efendim?
Alo.
Efendim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Elif Hanım'ı aradım ben.
Doğrudur, kimle görüşüyorum?
Benim adım Yusuf Elif Hanım. Ben Muhittin'in babasıyım.
Muhittin hangi sınıftaydı öğrenci?
Oku adam ol baban gibi eşek olma dediğin Muhittin'in babasıyım ben. Hatır.
<laughs> Yanlış anlamışsınız. Ben onu o manada söylemedim.
Ben benim anladığım manada arıyorum seni.
Siz ne anladınız beyefendi? Ben tam anlayamadım.
Ben sana o zaman örneklerle anlatayım. Sen şu zamana kadar seni telefonla arayan bir eşek duydun mu hiç? E, konuşan eşek gördün mü?
Duymadım. Hayır da beyefendi tam olarak anlayamadım. Galiba siz yanlış anladınız. Ben o manada söylemedim öğrenciye.
Hanımefendiciğim, oğlum sizin öğrenciniz olabilir. Benim oğlum da dahil olmak üzere bütün öğrencilere istediğiniz gibi konuşabileceğinizi zannedebilirsiniz. Ama benim okulla ilişiğim kesileli çok uzun zaman oldu. Bu saatten sonra bana kanaat notu verebileceğinizi de zannetmiyorum. Onun için lütfen bana kelimelerini seçerek kur. Seçerek, seçerek, seçerek. Bunda bir anlaştık mı?
Ya ben an...
Yası Yusuf, bölme beni, beni bölme. Burası öğretmenler odası değil.
Ama siz beni konuşturtmuyorsunuz. Ben size durumu anlatabilir miyim acaba?
Sen öğrencilerine örnek verirken eşekli meşekli örnek veriyorsun. Demek ki çok fazla konuşturmamak lazım seni.
Öğretmenim ben. Konuşmam <laughs> gerekiyor biliyorsunuz değil mi?
Ama konuşurken gülmen gerekmiyor öğretmen hanım. Özellikle ve özellikle bir velinin adından bahsederken eşek diye bahsettiysen.
Ben veliye demedim eşeği. Baban gibi adam ol dedim. Eşek olmasın öğrenci anlamında söylemiştim.
Tamam o zaman geçelim. Oğlumu eşek dedin yani, öyle mi? Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bir,
Yani oğlumuza da eşek demedim aslında. Ne eşek olma anlamında oldu o biraz.
yani
Neyse yanlış anladınız galiba.
size göre size göre benim size göre benim oğlumu size eşek gösteren ne var? Kulakları mı uzun? Kuyruğu mu var? Ya da birine çifte mi attı?
Tabii ki de hayır beyefendi, siz tamamen yanlış anlamışsınız.
Hanımefendiciğim, hem hakaret ediyorsunuz hem karşımda gülüyorsunuz. Bir kere daha uyarıyorum. Burası öğretmenler odası değil.
Gülmüyorum, yanlış anlıyorsunuz şu an. Gerçekten gülmüyorum. Şu an sinirlerim bozuldu sadece. Anlaşamıyoruz çünkü anlatamıyorum ben kendimi şu an.
Benim oğlumu eşek derken de siniriniz bozuk muydu acaba? Ha? Ben size şu zaman, bak şu dakika ne kadardır konuşuyoruz, bir dakika bakayım telefona. Bir dakikanın birazcık daha üstü. Ağzımdan uygunsuz herhangi bir kelime çıktı mı öğretmen hanım? Ha? Çıktı mı?
Çıkmadı. Çıkmadı.
Siz hangi hakla hizmet benim oğluma eşek diyorsunuz? Ya da bana mesaj gönderiyorsunuz oku adam ol baban gibi eşek olma diye. Ha?
Yok, size mesaj falan yollamıyorum. Orası yanlış anlaşılıyor.
Sizin etrafınızda, sizin etrafınızda çok mu konuşan eşek var da siz herkesi konuşan eşek zannediyorsunuz acaba?
Hayır, o anlamda söylemedim. Çocuk okusun daha iyi, çocuk okusun daha iyi yerlere gelsin, ona benzetme anlamında oldu o.
Hangi anlamda söylediniz? Çocuğun psiko... Öyle bir şey yok. Hayır, çocuğun psikolojisi bozuldu, geldiğinden beri ağlıyor. Benim babam eşek mi, benden sakladınız mı bunca yıldır diye. Ha?
Gerçekten mi?
Hanımefendi.
Ben çocukla yarın gerçekten ilgilenirim. Öyle bir şey tabii ki de yok. Tabii ki o, o da yanlış anlamış, size de yanlış anlatılmış.
Nasıl?
Öyle bir şey yok.
Sakın benim çocuğuma, sakın benim çocuğuma, sakın ama sakın benim çocuğuma en ufak bir ilginiz olmasın. Siz gidin hayvan sevin. Bu kadar eşek seviyorsanız gidin alın evinizde besleyin. Tamam mı?
Serdar yayında.
Aa beyefendi lütfen bu şekilde konuşmayın.
Benim çocuğum buraya gel. Böyle bir şey yok.
Tabii ki de o anlamda söylemedim.
Böyle bir şey yok. Ben çocuğumu annesine, anne benim içerideki adam gerçekten babam mı, gerçek babam eşek mi diye sorarken duyuyorum. Benim çocuğumun psikolojisini bozdunuz siz.
Sizin çocuğunuz kaç yaşında?
Sen kaç yaşında olduğunu bilmiyor musun?
Dokuzuncu sınıfa giden bir çocuk. Bu nasıl o şekilde düşünebiliyor? Siz evde nasıl bir muamele gösteriyorsunuz ki çocuğun seviyesi o kadar yerlerde, ben anlamadım gerçekten.
Ya sen bir de sen bir de dokuzuncu sen bir de dokuzuncu sınıfa gidiyor falan. Sen bir de benim çocuğuma geri zekalı diyorsun öyle mi? Ha?
Hayır, hayır öyle bir şey söylemiyorum. Şu an siz yanlış anlıyorsunuz tamamen.
E sana ne o zaman nasıl düşünüp düşünmediğinden? Ha? Sen bir
O benim öğrencim. Ben çocukla tabii ki de ilgileneceğim.
sen madem öğrencin nasıl sen bir öğrenciye oku adam ol baban gibi eşek olma diye haber gönderirsin? Babası da aradı seni işte. Madem eşeğim, hayırdır bir yerde anırdığımı mı duydun benim senin? Ha?
Tabii ki de hayır. Lütfen bu şekilde konuşmayın.
Ee?
Tabii ki de öyle bir şey yok.
Bana bunun hemen bir açıklamasını yapar mısınız öğretmen hanım lütfen?
Beyefendi ben size açıklamasını yapayım. Çocuğun evde ilgisiz kaldığını düşünüyorum. Evde ilgisiz kaldığı için de öğrenci, dersler...
E tabi canım, ev ağzına kadar eşek dolu olduğu için insan çocuklarla ilgilenemiyoruz biz, kusura bakmayın.
Siz oraya kendinizi endekslemişsiniz şu an. Öyle bir şey yok. Yanlış anladınız orayı tamamen.
Hanımefendi resmen benim çocuğumla bana eşeksin diye mesaj gönderiyorsun, şimdi de endekslenmişsin diyorsun. Kendi söylediğin cümleyi kendin inkar ediyorsun. Bak sana bir kere daha soruyorum. Hayırdır benim kuyruğum mu var? Kulaklarım mı uzun? Ya da dünyanın en güzel gözleri mi bende de bana eşeksin diyorsun sen? He?
Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Öyle bir şey asla demiyorum ki. Ben sizi zaten görmedim ki öyle bir şey söyleyeyim. Çocukla ilgilenmediğinizi düşünüyorum. Çocukla ilgilenin, gelin, görün, dersi de izleyin gerekirse.
Hanımefendi şimdi söylediğiniz, söylediğiniz, söylediğiniz her şey yalan.
Neden söylediğimi anlayacaksınız. Size bir şey yok ama burada.
Neden biliyor musun? Bana diyorsun ki çocukla ilgilendiğinizi zannetmiyorum. Çocukla ilgilenmediğiniz için böyle söylüyorum. Çocukla ilgilenmediğimizi zannediyorsanız şayet oku adam ol baban gibi. Yani babası bir adamsa şayet çocukla nasıl ilgilenemez? Ya o söylediğiniz yalan ya bana eşek dediniz. Geri zekalı mı var sizin karşınızda?
Şu an ben ama sizin konuşma tarzınıza bakaraktan bu şekilde ne dediğimi bilmiyorum. Çünkü gerçekten anlayamıyorum sizi.
Ben be, ben tam beş dil biliyorum.
Ne olduğunu şaşırdım şu anda.
Bak ben tam beş dil biliyorum. Anlayacağın bir dil varsa söyle, yardımcı olmaya çalışayım. Ama onda da sana...
Türkçe konuşmanız yeter.
Ya Türkçe konuşunca da anlamıyorsun. Baksana tarzıma takmışsın. Sen insanlara eşek de, evlerine haber gönder. Sonra eşek olarak seni arasınlar, adamlık yapsınlar, tarzlarını beğenme.
Ben eve haber falan yollamadım. O çocuğa söylediğim herhangi bir cümleyi de çocuk daha iyi yerlere gelsin diye. Asla o niyetle söylemedim beyefendi. Siz tamamen yanlış anlamışsınız.
Hanımefendi benim çocuğumun psikolojisi bozuldu diyorum size. Anlatabiliyor muyum? Benim çocuğumun, benim evladımın...
Nasıl psikolojisi bozuldu? Gelsin rehberlik öğretmenimizle görüştürelim yarın. Siz de gelin buyurun.
Nasıl psikolojisi bozuldu çocuğun?
Hanımefendi, elektronik eşya mı bu ya? Bozulsun, ondan sonra gönderelim, yapılsın, tamire, parça mı değiştireceksiniz ya? Ben sizi şikayet etmeyi düşünüyorum.
Tabii ki edebilirsiniz ama tamamen yanlış anladınız.
Çünkü dediğinizi de yanlış.
Bakın bu benim mesleğim. Ben mesleğimi çok seviyorum. Beni şikayet etmeyin sırf bu yüzden.
Hanımefendi, şunu söyler misiniz bana? Siz benim çocuğuma oku adam ol baban gibi eşek olma dediniz mi demediniz mi? Bana bunu bir söyleyin.
Dedim ama lütfen oradaki cümleye dikkat edelim. Yani siz anlamak istediğiniz gibi anlıyorsunuz. Ben asla size karşı kötü bir şey de söylemiyorum. Okusun adam olsun, eşek olmasın anlamında söylüyorum ki okusa zaten olmaz. O anlamda söyledim.
Yani o
Yani okusun teşvik etmek için söylediğim bir cümleydi o.
okusun babası, okusun babası gibi adam olsun demek istediniz, öyle mi?
Evet tabii tamamen sizin gibi adam olsun yani. Başka bir şey yok.
E hani beni tanımıyordunuz, benim adam olduğumu nereden biliyorsunuz?
E, çocuğunuzla çok ilgileniyorsunuz.
Külliyen yalancısınız, külliyen.
Aradınız böyle konuştunuz. Psikolojisi falan bozulmuş maşallah. Çok ilgilisiniz. Sırf o yüzden ben şey ettim öyle konuştum.
E madem ilgiliyim, nasıl evde ilgisiz olduğuna kanaat getirdiniz siz öğretmen hanımcığım? Ha?
Dersleri kötü.
Bir insanın dersleri kötü diye o çocuk kötü müdür? O çocukla evde ilgilenilmiyor mudur? Benim evladım hırsızlık mı yaptı? Benim evladım kavga mı etti? Benim evladım size terbiyesiz bir şey mi yaptı?
Beyefendi konuyu saptırmayın lütfen.
Ha?
Tamam. Kesinlikle öyle bir şey söylemiyorum şu an. Çocuğun okulda dersleri kötü. Çocuk anlayamıyor. Bunun da sebebi evdeki herhangi bir durum olabilir diye düşünüyorum. Bu da en başta ilgisizliktir.
Bence bunun sebebi, bence bunun,
Meslek hayatım boyunca ben bunu gördüm.
sizce ben ilgisiz bir baba mıyım şu anda?
Serdar yayında.
Aradığınıza göre bu kadar ilgisiz değilsiniz.
Bence, bence bana soracak olursanız benim çocuğumun dersleri anlamamasının sebebi siz ve sizin zihniyetinizdekiler. Anlatabiliyor muyum?
Benim zihniyetim nasılmış beyefendi?
Asla ve asla bir çocuğa örnek vermek için bile eşek denen kelimeyi kullanmamanız lazım. Bunu size öğretmedilerse bu saatten sonra benim size öğretecek hiçbir şeyim yok. Anlatabiliyor muyum?
Beyefendi siz yarın gelin isterseniz bir karşılıklı görüşelim.
Ben sizin, ben sizin olduğunuz,
Çocuğu da rehber öğretmenimizle görüştürelim. Hiç konuyu uzatmayalım, şikayetlere vurmayalım. Hiç gerek yok. Yanlış anlamışsınız tamamen.
yok yok. Yok, ben siz, siz resmen, siz resmen kabul de ediyorsunuz. Evet öyle bir şey dedim diye resmen kabul de ediyorsunuz.
Hayır kabul etmiyorum tabii ki de. Gelin yüz yüze görüşelim, ben kendim anlatayım size.
Az önce kendiniz de, az önce kendiniz demediniz mi? Evet ben söyledim ama o anlamda söylemedim diye. Ben de ondan bu anlamı çıkartıyorum. Sabah saatlerinde ilk işim kalkıp gidip seni şikayet etmek olacak. İlk işim ama yani. İlk işim kalkacağım, abdest alacağım, yüzümü yıkayacağım, gideceğim ve seni şikayet edeceğim. Bundan haberin olsun. Çocuğumu da yarından itibaren senin olduğun okula göndermiyorum.
Tamam siz yarın yine de gelin, yine de bir görüşelim biz. Şikayet etmeden önce bir görüşsek iyi olur. Çünkü tamamen yanlış anladınız. Gerçekten. Yani kesinlikle ben kötü niyetle konuşmadım sizinle. Kesinlikle.
Ya çocuğa da o kötü niyetle bir şey söylemedim yani. Siz yarın gelin, çocuğu da bir rehberlikle görüştürelim. Hiç yanlış anlaşılacak bir durum yok aslında ortada.
Tamam, ben yarın geleyim. Uzun bir kulak bulabilirsem kendime ya da bir kuyruk bulabilirsem geleceğim. Olur mu?
Beyefendi lütfen bu şekilde konuşmayın. Gerçekten çok üzülüyorum şu an. Çok üzgünüm.
Ne, niye? Neden bir eşek olarak size şu anki konuşmam anırma gibi mi geliyor acaba? Neden konuşmayayım? Ha?
Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Öyle şey olur mu hiç? Ne güzel aradınız.
Yani ben burada cümle...
Çocuğunuzun durumu kötüymüş şu an. Üzülmüş. Siz ilgili bir babasınız maşallah. Arıyorsunuz, benimle görüşüyorsunuz. Ben de diyorum yarın gelin yüz yüze görüşelim, bu konuyu halledelim, bitsin gitsin. Aradan.
Hanımefendi ben buradan size konuşunca gerçekten A, I, A, I falan diye mi geliyor? Ha? Böyle mi geliyor size? Söyler misiniz bana?
Tabii ki de hayır. Hayır asla.
Ben yarın okula falan gelmiyorum ama sizden eğer ki, eğer ki azıcık vicdanınız varsa bir şey rica ediyorum.
Buyurun.
Ekrem diye bir öğretmen daha var mı sizin okulda?
Evet var.
Telefonu kapatınca Ekrem öğretmeni arar mısınız acaba?
Neden? O da mı demiş?
Senin vermiş olduğun... Yok, senin vermiş olduğun malzemeyle Serdar Gökalp beni aradı, bana bir telefon şakası yaptı de.
Anlamadım. Şu an telefon şakası mıydı bu?
Evet, ben Serdar Gökalp, size Best F M'de bir telefon şakası yaptım.
Ya bunu bana niye yapıyorsunuz? Ya burada ter döktüm sabahtan beri.
Duşa girerseniz ayılırsınız. <laughs>
<laughs> Soracağım gerçekten.
Bu arada bu e, söylemiş olduğum, e, yani adını vermiş olduğum öğrenci de bu işin içinde, onun da izni var, bilginiz olsun.
Tamam, ben onun notundan keserim. Siz rahat olun.
Peki artık ne dersiniz bilmiyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
<laughs> İyi günler, iyi akşamlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Var olun.